Eski sevgilinle görüşüyor musun peki hala? Yani 5 yıl sonuçta ya ondan.
Karşı mısın eski sevgililerle görüşülmesine?
Yani bunun içinde çok farklı dinamikler, başka etmenler var. Nasıl ayrıldığına bağlı. Ayrılmadan önce birbirinize nasıl yaklaştığınıza bağlı. Eğer kavgalı, gürültülü...
O anlamda sormuyorum. Ayrılıp da görüşen arkadaşlarımız var bizim.
Tamam işte ben de onu söylüyorum. Nasıl ayrıldığına bağlı. Yani.
Görüştüklerine göre iyi ayrılmışlar demek ki.
Medeni bir şekilde.
Sen buna karşı mısın?
Ya ben görüşmem.
Ben karşıyım.
Ben karşıyım. Ben de karşıyım.
Ha, bu işte yani karşıyım ya da değilim.
Ben görüşmem. Gerek yok. Yani madem görüşecektiniz falan, o zaman niye ayrıldınız?
Affedersin, oturamadım.
Bu kadar birbirinize...
Dost kalmaya karar vermişler.
Ama şey var yani hani madem görüşmek istiyorsunuz, madem görüşmeden yapamıyorsunuz, o zaman niye ayrıldınız?
Sen hiç görüşmedin mi eski sevgilinle?
Ben bir daha görüşmedim hiç.
Hiç.
Kötü mü ayrıldın?
Biz yok, keskin ayrıldık. Yok. Yani birbirimize artık huzur ve mutluluk vermediğimizi anladık. Sonra başka sıkıntılar oldu. Kıskançlık krizleri vesaire vesaire vesaire. Öyle de artık bitirdik ve bir daha hiç...
Kıskanç mısın?
Kriz dediğine göre var demek.
Belki kız kıskanç. Kriz geçiren sen miydin?
Ben yerine... Hayır değilim. Ben yerine göre kıskancım. Her erkek gibi. Çünkü insan...
Abartı yok diyorsun yani.
Tabii yani. Çünkü insan sevdiğini, hoşlandığını kıskanır yani. Sahiplenme duygusuyla ilgili bir şey bu. Sahiplendiğin kadını ya da adamı elbet tabii ki de kıskanırsın yani. O şey çok büyük bir yalan. Kıskanmam. Ben ona güveniyorum. Niye kıskananlar güvenmiyor ama?
Kalbini çalmaya çalış. Öyle bir olsun ki kız şaşırsın. Bak çok uzun zamandır hiçbir adayı yok. Çok uzun zamandır yalnız. Semih takıntısından daha yeni yeni kurtulmaya başladı. İlgiye ihtiyacı var. İlgi, ilgi. Bir şeyler göster. Ne bileyim çiçek yap, kahvaltı götür. Kimse bir şey yapmıyor bu kıza çok uzun zamandır. İlgi görsün. Yani seninle ilgilenmese bile şu anda, hiç ilgilenmese bile ki öyle değil. Seninle arası gayet iyi. Onu ilgilenme yoluna sokmaya çalış kardeşim. Bence mantıklı.
Ya mantıklı tabii ki ama şöyle bir şey var.
Yani
Şimdiye kadar ben zaten Nur'a yapmak istediğim birçok şeyi yaptım.
tamam devam.
Ama hani yaparken de benim de biraz bir şeyler görmem gerekmiyor mu bu konuda mesela?
Devam, yılma. Devam. Seni düşündüm bugün, kahvaltı yaptım neyse. Abi ya canım kardeşim ben ne gördüm?
Yani bir işaret, hayır hayır işaretten bahsediyorum.
Sen benim zavallılığıma bak.
Yani ufak bir işaret bile olsa en azından ben hani Nur'a çiçek götürdüm. İlk zamanlarda da götürdüm elenmeden önce. Şimdi de götürdüm.
Benim Dani ile beraber olmamın en büyük sebebi ne olduğunu biliyor musun? Hı?
İstikrar.
İstikrar ve yılmamak.
Tamam, bende de aynı şey var. Ben yıldım mı?
Yılmamak. Bak yılmadım. Başından beri istediğim tek gelin adayıdır. Ve ben bu gelin adayıyla şu anda beraberim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ben yıldım mı abi?
Ben ne yaptım?
İşte devam diyorum. Devam.
Tankut, benim yaptığım şeyleri biliyorsun abi. Şimdi bak
Evet, devam et. Yıl devam et. Bir şey görmek istiyorum diyorsun.
ben devam edeceğim zaten.
Bir şey görmene gerek yok şu anda. Sen göster.
Hayır.
Duruşun, oturuşun, hanım hanımcıklığın, konuşman, üslubun. Her şey güzel yani. Bence. Ben şu an kendi fikirlerimi sana sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Onun haricinde yani geldim dediğim gibi oturduğumuzda da söyledim. Kendime güveniyorum bu konuda. Karakterlerimizin uyuyacağını da düşünüyorum.
Düşünüyorsun.
Evet. Yani bunun haricinde çok böyle eğer bir şeylere başlarsak da bize sıkıntı olacak bir şeylerin olacağına inanmıyorum. Öyle bir ilişkide.
Ben sadece bu kadar hani emin olmana şaşırdım açıkçası. Ama özgüven güzel bir şeydir tabii ki.
Ben evet, ben hayatım boyunca hep böyle güveni yüksek biriydim yani. Asla kibir barındırmadım hayatımda ama evet, özgüvenim yerinde ve kıvamındadır.
En güzeli. Özgüven işte egoyla karışmayınca çok güzel oluyor.
Değil, değil. Hayır, ben hiçbir zaman narsist ve egoist olmadım.
<laughs> Bazen insanlar egoyla özgüveni çok karıştırıyorlar.
Karıştırıyorlar, evet. Mesela patavatsızlıkla açık sözlülüğü de karıştırdıkları gibi. Ben hayatımda dediğim gibi narsist ve egoist hiçbir zaman olmadım. Olmamaya en azından özen gösterdim.
Çok güzel.
Ne? Sen ne diyorsun bu durumlara? Senden biraz
<laughs> Ben ne diyorum?
yani mesela benimle ilgili ilk gözlem, duruş.
Ya ben söyledim zaten gittikten sonra enerjin gerçekten iyi yani.
Evet, teşekkür ederim.
Hani duruşun da iyi. Nasıl desem. Nasıl davranacağını biliyorsun insanlara.
Evet, sağ ol. Sağ ol.
Hani kaba bir şeyin yok.
Evet.
Onun dışında şu an için bir şey söyleyemiyorum yani. <laughs> Erken bir şey söylemek için.
Canlı yayın mı bu orada?
<laughs> Canlı yayın.
Canlı yayın, evet.
Canlı mı? Güzel.
Dans etmeyi sever misin?
<laughs> Yok, dansla bir ilgim olmadı hiç.
İlgim yok.
Evet, yani daha önce
Böyle yaptığın herhangi bir şey, hobin falan yok mu?
ben yüzdüm. Yani yarı profesyonel.
Hı.
Basketbol oynadım. Gene profesyonel ama sonra bıraktım. Okul, sınavlar falan.
Hı.
Aa,
Ali kahvaltıya geldi ve Nur'la enerjisini tuttuğunu söylüyor. Fakat Ali Nur'la enerjiyi tuttururken başka birinin daha enerjisi tutuyor bence. Dani'nin kesinlikle. Çünkü Ali'ye karşı tepkileri hiç normal değil.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.